Abuzittin taşınmaya karar verdi. Eşyalarını aldı ve gemisine bindi ve bir ada gördü ve adanın yanına geldi ve surlara tırmanmaya başladı. Tırmandı, sandığını koydu ve Abuzittin bir delik fark etti ve deliği kapattı. Abuzittin Steve'lerin adasını fark etti ama daha sonra gitmeye karar verdi. Abuzittin surların arkasında bir ses duydu. Abuzittin surların arkasına baktı ve iki kişi gördü. O kişileri adasına aldı. Surları kapattılar. Abuzittin'in evini yapmaya başladılar. Yaptılar. Adadaki ağaçları kırmaya başladılar. Kırdılar. Zombiler ve iskeletler adaya baskın yaptılar. Abuzittin ve arkadaşları geri çekildiler. Zombiler ve iskeletler Abuzittin ve arkadaşlarını kovalamaya başladılar. Kovalamaca hala devam ediyor. Zombiler ve iskeletler Abuzittin'i ağır yaraladı. Abuzittin'i aldılar ve kaçmaya devam ediyorlar. Surlara tırmanmaya başladılar. Bir zombi Abuzittin'i aşağı doğru çekmeye başladı. Ama Abuzittin surlara tırmanmayı başardı. Ve evin çatısına çıktılar. Ve bir kişi sandığı tuttu. Sandığı yukarı çekti. Köprüyü atladılar ve kaçmaya başladılar. Kaçıyorlar ama zombiler ve iskeletler de peşlerinde. Abuzittin ve arkadaşları surlara vurmaya başladılar. Steve'ler sesleri duydu ve surların önüne geldiler. Zombiler ve iskeletler Abuzittin'in arkadaşlarını da yaraladı. Steve'ler surları açtı ve Abuzittin ve arkadaşlarını içeri aldı. Ve zombiler ve iskeletleri öldürdüler. 3 yaralı var. Yaralılar iyileşti. 12. bölümde görüşürüz.